Çorum moru soğanımız. Güzel yine üzerini kapatıyoruz. Tek tek aralarında 25-30 santim mesafe. Tarlamızın boydan boya tek bir kenarına ayırdığımız, özenle seçtiğimiz tohumluk soğanlarımızı toprağa bu şekilde üzerlerini kapatarak elle dikimini yapıyoruz. Allah izin ederse buradan aşağı yukarı 20 kiloya yakın soğan tohumu hedefliyoruz. Tohumluk soğan ekecek arkadaşlar mutlaka yerlerini önceden hazırlayıp soğanları tek tek püskülleri aşağıya bakacak şekilde toprakla örtmesi gerekiyor. Herkese hayırlı günler, bereketli bir yıl dileğiyle.